1. Rauf Denktaş. Görev başlangıcı 15 Kasım 1983. Görev bitişi 24 Nisan 2005. Görev süresi 21 yıl 160 gün. Partisi Ulusal Birlik Partisi. 2. Mehmet Ali Talat. Görev başlangıcı 24 Nisan 2005. Görev bitişi 23 Nisan 2010. Görev süresi 4 yıl 364 gün. Partisi Cumhuriyetçi Türk Partisi. 3. Derviş Eroğlu. Görev başlangıcı 23 Nisan 2010. Görev bitişi 30 Nisan 2015. Görev süresi 5 yıl 7 gün. Partisi Ulusal Birlik Partisi. 4. Mustafa Akıncı. Görev başlangıcı 30 Nisan 2015. Görev bitişi 23 Ekim 2020. Görev süresi 5 yıl 176 gün. Partisi Toplumcu Demokrasi Partisi. 5. Ersin Tatar. Görev başlangıcı 23 Ekim 2020. Görev bitişi 24 Ekim 2025. Görev süresi 5 yıl 1 gün. Partisi Ulusal Birlik Partisi. 6. Tufan Erhürman. Görev başlangıcı 24 Ekim 2025. Partisi Cumhuriyetçi Türk Partisi.